Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Seni huzurlu bir uyku meditasyonuna davet ediyorum. Bu meditasyonla ruhundaki yüklerden kurtulacak, güvende olma duygusuyla temas edecek ve iyileştirici enerjilere kendini açacaksın. İyileştirici bilinçaltı enerjilerini çağırabilmek, hem zihinsel hem de bedensel olarak sağlıklı bir yaşam sürmenin en önemli adımıdır. Ve istediğin herhangi bir anda bu potansiyele ulaşmayı öğrendiğinde çok daha huzurlu birine dönüşebilirsin. Şimdi rahatça yatağına uzan ve hafifçe kendi ritminde nefes alıp verirken göz kapaklarının kapanmasına izin ver. Sakince nefesini dinlerken bedeninin yatağında gitgide rahatladığını ve güzel bir uykuya hazırlandığını hisset. Bu sırada bedeninde herhangi bir gerginlik varsa hafifçe gerinerek kaslarını gevşet. Sırtın ve omuzların, kolların, ellerin ve karnına doğru bütün gövden, oradan bacakların ve ayaklarına kadar tüm vücudun aldığın sakin nefeslerle daha da gevşiyor. Dikkatini bedeninin tamamına yönelterek hafifçe taradığında rahatlamanın nasıl da yumuşacık köpükler gibi bedeninin her yerine yayıldığını hissedebilirsin. Hafifçe aldığın nefesler bu derin rahatlama halini her bir hücrene taşıyor. Öyle ki uykuya dalmadan önce hep olduğu gibi nefeslerinin biraz daha uzadığını ve derinleştiğini dinliyorsun. Nefesin bizzat kendisi bilincini huzura doğru çeken bir mıknatıs gibi.
Dikkat odağın gitgide genişliyor ve içinde bulunduğun boşluk halinin keyfini çıkarmaya hazır hale geliyorsun. Gitgide daha derine ve daha derine doğru inerken tüm varlığınla rahatlıyorsun. Şimdi sakince doğal bir patikada yürüdüğünü hayal et. Etrafın çiçekler ve ağaçlarla çevrili. Onlardan yayılan binbir çeşit rahatlatıcı koku rüzgarlarla taşınarak seni sarmalıyor. Son derece huzurlu, capcanlı doğal enerjilerin aktığı ıssız bir yoldasın. Hiç kimsenin geçmediği, artık neredeyse silinmiş ve otların bürüdüğü bu yolda yürürken, yeryüzünden bedenine yükselen doğal enerji seni canlandırıyor. Ucu gökyüzünde kaybolan ulu ağaçlar ve çimenler seni güzel bir yürüyüşe davet ediyor. Ayakların çimenlerin içinde kaybolmuş bir halde adeta uçuyormuş gibi sakince ilerliyorsun. Açık mavi gökyüzünün altındasın. Pırıl pırıl parlayan bir güneş ağaçların arasında bir belirip bir kayboluyor. Yumuşacık gün ışığı cildinde parlıyor ve sen yürümeye devam ettikçe yerini hafif nemli, rahatlatıcı bir gölgeye bırakıyor. Doğanın etrafında rüzgarlarla fısıldadığını ve uzak bir yerlerden canlandırıcı ıslak toprak kokusunu getirdiğini hissediyorsun. Çağlayan köpüklü suların aktığı bir dere kenarına varıyorsun şimdi. Suların deredeki taşların üzerinden kayarak akışı güzel bir şarkı gibi kulağına geliyor. Canlı ve oyuncu sular hiçbir şeye takılmadan özgürce akıyor.
Etrafında esen serin rüzgar, dereden yükselen nemli havayla sarıyor seni. Temiz havanın rahatlatıcı etkisini içine çekiyorsun şimdi. Gitgide derinleşen nefesin seni daha da rahatlatıyor. Derenin akışı, otlar ve göğe uzanan ağaçların ortak enerjisi seni kaplıyor. Sular ayak parmaklarının arasından akarken, üzerinde bedensel, zihinsel ve ruhsal her türlü olumsuz duygunun sulara karışarak uzaklaştığını hissediyorsun. Üzerindeki tüm duygular ve düşünceler sanki dolu bir şişenin yavaş yavaş boşalması gibi ayaklarından akarak dereye karışıyor. Başının en tepesinden başlayarak yüzün, boynun, omuzların, üzerindeki yükleri bırakıyor. Oradan gövden, kolların, karnın ve bacaklarına doğru iniyor. Dizlerin ve en son ayaklarındaki yükler bir bir derenin sularına karışıyor. Bu sırada her aldığın nefes seni yeni bir enerjiyle dolduruyor. Sen nefes aldıkça başından başlayarak boşalan eski enerjinin yerine canlı, akışkan, doğal bir enerji geliyor. Hayatın canlılığı, saf ve hiç kirlenmemiş enerji bedenine doluyor. Gözlerin kapalı ve dikkatin tamamen ayaklarının üzerinden akan ve seni temizleyen sulara odaklı. Sakinlik ve huzur varlığını dolduruyor.
Canlandırıcı enerjiyle dolu nefesin vücudunun en derin noktalarına işleyerek seni her yönüyle iyileştiriyor. Minnetle bu güzel canlılığı içinde hissediyorsun şimdi. İçinden sessizce teşekkür ederek dereden çıkıyorsun ve yenilenmiş enerjiyle yoluna devam ediyorsun. Yolun adım adım seni yeniden ağaçların ve çimenlerin kapladığı bir alana getiriyor. Güneşin sakince parladığı, doğanın içinde yürürken yeni enerjinin seni farklı bir algıya ulaştırdığını fark ediyorsun şimdi. Artık etrafında gördüğün her şeyi derinden algılayabilme gücüne sahipsin. Ağaçlara baktıkça fısıldadıklarını duyuyorsun. Köklerinin ne kadar derine ve uzağa gittiğini iç gözünle görebiliyorsun. Yer kürenin sessizce şarkı söylediğini duyuyorsun. Bu yüksek bilinçle dolu bir halde yürümeye devam ediyorsun. Yolun seni ağaçların arasından geçirerek zirvesi karlarla kaplı bir dağ manzarasının önüne getiriyor. Dünyanın heybetli gücünün simgesi bu yüce dağ gün ışığında parlıyor. Dağa doğru yürümeye başlıyorsun. Sen yürüdükçe yolun seni dağın eteklerine getiriyor. Şimdi elinle bu heybetli doğal yapıya dokunabilirsin. Taşlar serinlik ve güven veriyor. Gölgesi büyük bir alanı kaplayan dağın ihtişamına bakıyorsun.
Şimdi yere oturuyorsun. Civarda dağın sakin, sessiz ve son derece güven veren enerjisi hissediliyor. Bu enerji seni sarmalıyor. Sağlam ve güvenle durmanın gerçekte ne demek olduğunu fısıldıyor kulağına. Binlerce yıldır tüm ihtişamıyla duran dağın bilgeliğini hissediyorsun. İçsel görüşün onun temsil ettiği dayanıklılık, sakinlik ve kalıcılığa dokunuyor. Dağın gücünün kendi varoluşundan geldiğini ve başka hiçbir şeye dayanmadığını derinden hissediyorsun. Dünyanın derinlerinden gelen, temelleri sakince güçlü olmanın ne demek olduğunu anlatıyor. Dağ sen onu seyrettikçe içsel bilgisini seninle paylaşıyor. Ona baktıkça nasıl sağlam, sarsılmaz ve güvende durulacağını biliyorsun. Güven duygusu ve huzur içini kaplarken gülümsediğini fark ediyorsun. Geçmişte yaşamış olabileceğin tüm olumsuzlukların ne kadar geçici ve boş olduklarını, elbet bir gün hayatın rüzgarlarıyla savrulup gideceğini görebiliyorsun artık. Bunu anlamak güven duygusuyla rahatlamanı sağlıyor. Artık o bilge dağın eteklerinde huzurla uyuyabilirsin. Kendini uykunun kollarına bırakabilirsin. Şimdi gerçekten tamamen güvende olduğunu hissederek rahatça uyu. Bu arada sana sesimle bazı olumlamalar eşlik edecek. Sen rahatça uykuya dalarken ve uykudayken bilincin bu güzel olumlamaların eşliğinde rahatlayacak ve gevşeyecek. Bedenin iyileştirici şifa enerjisiyle dolacak.
Şimdi uyu ve en güzel rüyalara dal. Huzurlu ve güvendeyim. Bedenim sağlıklı ve rahatım. Ruhum dinlenmiş ve sakin. Zihnim arınmış ve dingin. Saf ve iyileştirici bir enerjiyle sarmalanıyorum. Arınıyorum ve tazeleniyorum. Tüm organlarım şifa buluyor. Huzur tüm hücrelerime yayılıyor. Sakinlik tüm benliğimi kaplıyor. Yüksek bilince kendimi açıyorum. İyileştirici enerjilere kendimi açıyorum. Tamamıyla güvende olduğumu biliyorum. Koşulsuz sevgiye kalbimi açıyorum. Dengede ve mutluyum. Şifa tüm bedenime akıyor. Derin bir sakinliğin içindeyim. Her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Şefkatle sakinliğe kendimi bırakıyorum. Huzurlu ve güvendeyim. Bedenim sağlıklı ve rahatım.
Ruhum dinlenmiş ve sakin. Zihnim arınmış ve dingin. Saf ve iyileştirici bir enerjiyle sarmalanıyorum. Arınıyorum ve tazeleniyorum. Tüm organlarım şifa buluyor. Huzur tüm hücrelerime yayılıyor. Sakinlik tüm benliğimi kaplıyor. Yüksek bilince kendimi açıyorum. İyileştirici enerjilere kendimi açıyorum. Tamamıyla güvende olduğumu biliyorum. Koşulsuz sevgiye kalbimi açıyorum. Dengede ve mutluyum. Şifa tüm bedenime akıyor. Derin bir sakinliğin içindeyim. Her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Şefkatle sakinliğe kendimi bırakıyorum. Huzurlu ve güvendeyim. Bedenim sağlıklı ve rahatım. Ruhum dinlenmiş ve sakin. Zihnim arınmış ve dingin. Saf ve iyileştirici bir enerjiyle sarmalanıyorum.
Arınıyorum ve tazeleniyorum. Tüm organlarım şifa buluyor. Huzur tüm hücrelerime yayılıyor. Sakinlik tüm benliğimi kaplıyor. Yüksek bilince kendimi açıyorum. İyileştirici enerjilere kendimi açıyorum. Tamamıyla güvende olduğumu biliyorum. Koşulsuz sevgiye kalbimi açıyorum. Dengede ve mutluyum. Şifa tüm bedenime akıyor. Derin bir sakinliğin içindeyim. Her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Şefkatle sakinliğe kendimi bırakıyorum. Huzurlu ve güvendeyim. Bedenim sağlıklı ve rahatım. Ruhum dinlenmiş ve sakin. Zihnim arınmış ve dingin. Saf ve iyileştirici bir enerjiyle sarmalanıyorum. Arınıyorum ve tazeleniyorum. Tüm organlarım şifa buluyor. Huzur tüm hücrelerime yayılıyor.
Sakinlik tüm benliğimi kaplıyor. Yüksek bilince kendimi açıyorum. İyileştirici enerjilere kendimi açıyorum. Tamamıyla güvende olduğumu biliyorum. Koşulsuz sevgiye kalbimi açıyorum. Dengede ve mutluyum. Şifa tüm bedenime akıyor. Derin bir sakinliğin içindeyim. Her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Şefkatle sakinliğe kendimi bırakıyorum.